Sen ayıydı kardeş. Abi ayının çıktığı yerin lootuyla win al. Ayının lootunu alabilirsin. 5000 like. Kardeşim genelde ayı buradan çıkıyor ama yine de bekleyeceğiz. Şöyle direkt burayı lootluyorum. Adam. Lan bot mu lan bu? Bot roketle geziyor. İlk defa görenler beğensin. Ayının çıkmasına son 5 saniye kaldı. Gel bakalım ayıcık. Ayının gelişe bak. Şunları açıyoruz. Görevi tamamla diyorum ve ayı bize loot'u veriyor. Oy, çok güzel loot. Lan. Geldi. Haha. Kaç? 10 lira param var. Marketten nasıl alacağız? Aha 7.60. Tamam, lootumun son hali bu şekilde. Arabayla gelecek. Yat. Nereye gidiyorsun? Kaçacağını sandı ya. Sen ayıydı kardeş. Of, oynayacağım. Kalktı. Ya bırak şimdi. Bırak bu işleri. Arkadaşlar oyunum bozuldu galiba. Son 11 kişi kaldı. Hayır. Nasıl vurdu lan? Gel gel. Yat. Seni gidi seni. Gördüm. O da gitti. <laughs> Başka nerede var? Aşağımda var. Bu da gitti. Of, oynuyorum. Ölümüne oynuyorum, ölümüne. Hayır. Abi nasıl ölmüyorsun ya?